Merhaba sevgili gençler, AYT provasıyla birlikteyiz. Yine 3-4-5 yayıncılığın harika hazırlanmış bir AYT denemesini çözeceğiz. Bu deneme Edebiyat Sosyal 1 denemesidir arkadaşlar. Biz bunun tarih sorularını çözeceğiz inşallah ve buradan çok güzel bilgiler sınavda yakalayacaksınız. Hemen şöyle başlayalım. Sorumuzda diyor ki buna göre Mezopotamya medeniyetinin öncülük yaptığı icatlar aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? Yukarıda açıklamamızı vermiş. Fırat ve Dicle nehirleri arasında verimli tarım havzasını içine alan bölgeye Mezopotamya denir. Biliyorsunuz Mezopotamya kavramı arkadaşlar Mezos ve Potams kavramlarından gelir. Yani Mezos orta, Potams iki nehir arası anlamında kullanılmıştır. Burada kurulan medeniyetlerin katkılarıyla önemli icatlar yapılmıştır. Mezopotamya uygarlığını hemen hızlıca hatırlayalım. Kurucusu Sümerlerdir. Sümer, Babil, Akad, Elam ve Asurlular bu uygarlığın parçalarıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen seçeneklere baktığımızda bu uygarlıktan dünya uygarlığına neler hediye edildi? Çivi yazısı Sümerler tarafından bulunmuştur. Evet, birincisi bu kesinlikle vardır. İkincisi ay takvimi de Sümerler tarafından bulunmuştur arkadaşlar. Dolayısıyla bu seçeneğimiz kesinlikle doğru ama öbürlerine bakalım nerede bulunmuşlar? Parayı biliyorsunuz Lidyalılar buldu. Barut ise Çin uygarlığının dünya tarihine bir katkısıdır. Önemli katkısıdır. Yine matbaa ve kağıt da Çin uygarlığının katkılarıdır. Hieroglif yazı ile güneş takvimi arkadaşlar Mısır uygarlığından günümüze yayılmıştır. Pusula yine Çin uygarlığıdır. Cam ise Doğu Akdeniz uygarlığı olan Fenikelilerde ilk kez görülür. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Ne diyor 26. sorumuzda? Eski Türk devletlerinde devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından bir sülaleye, o sülalenin de erkek üyelerine verilmesi anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Biz ne diyorduk buna? Sevgili arkadaşlar kut diyorduk ama diğerlerine bir bakalım. Balbal neydi hatırlayın. Mezar taşıdır Türklerde, hatta Türklerde ilk heykel örnekleri sayılır. Yu ise cenaze törenlerine verilen isimdir Türklerde. Kurgan da yine oda mezar şeklindeki Türklerin mezarlarıdır. Buradaki uruğun ise Türklerle hiç ilgisi yok arkadaşlar. Hani Ur, Uruk, Kiş, Lagaş diye sayardık ya biz. Sümerlerin şehir devletlerinden biridir Mezopotamya uygarlığında. Cevabımız Adana diyoruz. Geçiyoruz yeni sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Emeviler ile Abbasiler arasındaki ortak özelliklerden biri değildir? Arkadaşlar ortak olmayan özelliklerden birini arayacağız ki özellikle Emevilerle Abbasiler arasında devlet yönetiminde mevali ve ümmet anlayışları arasında ciddi bir fark vardır. Özellikle de bunu sorularda bulabilirsiniz. Hemen bakalım. A seçeneğinde diyor ki şer'i hükümlerin iki devlette de benimsenmesi, hukukta benimsenmesi. Evet, bu ikisinde de vardır. Halifelik makamının bir sülaleye ait olması. Evet.
Emevi soyunda, Emevilerde, Abbasilerde de Abbas oğullarında olmaktadır. Bu da ortak bir özelliktir. Gayrimüslimlerden haraç ve cizye alınması ortak özelliktir. Dikkat edin arkadaşlar. Haraç gayrimüslimlerden alınan ürün vergisi, cizye ise gayrimüslim erkeklerden alınan askerlik, kelle, baş vergisi olarak da geçen vergiye verilen isimdir. Biliyorsunuz gayrimüslimler askerlik yapmaz. Bunun yerine vergi verirler. D seçeneğinde ne diyor? Yönetimde farklı milletlerden yararlanılması. Hemen burada durun arkadaşlar. Emeviler devlet yönetiminde özellikle milliyetçi davranmışlar. Mevali dediğimiz politikayı uygulamışlar. Yani mevali politikasında Arap milliyetçiliği ön plana çıkar. Kendi soylarını diğer topluluklardan, ırklardan üstün tutarlar. Hatta biz ne diyorduk? Mevali politikası aslında Türklerin bu dönemde özellikle Emevilere mesafeli davranmasında da etkili olmuştur. Abbasiler ise ümmetçi bir anlayış göstermiş. Özellikle Türklerden devlet yönetiminde, ordu yönetiminde ciddi şekilde faydalanmışlardır. Dolayısıyla bu ortak bir özellik değildir. Anadolu'ya yönelik fetihler düzenlemesi de ikisinin ortak özelliğidir diyoruz. Geçiyoruz yeni sorumuza. Büyük Selçuklu Devleti'nin önemli devlet adamlarından olan Nizamülmülk, Sultan Alparslan, Sultan Melikşah ve Sultan Sencer dönemlerinin hangilerinde görev yapmıştır? Hemen arkadaşlar şöyle Nizamülmülk'ü bir hatırlayalım. Nizamülmülk Selçuklu tarihinde bilinen ilk atabeydir. Alparslan döneminde Alparslan'ın çocuklarının eğitimi için görevlendirilmiş. Daha sonra Alparslan onu vezirlik makamına getirmiş. Sultan Melikşah'ın da zaten atabeyi olarak vezirlik görevine devam etmiş. Fakat Sultan Sencer biliyorsunuz Büyük Selçukluların son sultanıdır. 1157'de onun ölümüyle devlet dağılmış sayılır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olacak. Nizamülmülk Sultan Sencer'in tahtta olduğu dönemden çok çok önce zaten ölmüştü diyoruz. Cevabımız Denizli. Yeni sorumuz, Orhan Bey dönemi yapılan fetihlerin yanı sıra devlet teşkilatı ve kurumların oluşturulmasında da önemli bir dönem olarak kabul edilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yapılan çalışmalardan biri değildir? Yani bu dönem kurumsallaşma, hemen size şöyle bir püf noktası hatırlatayım. Ben şu sözü hep kullanırım arkadaşlar. Dikkat edin, Osmanlı ile ilgili. Osman Bey için şunu söyleriz biz. Aşiretten beyliğe dönüştürmüş. Orhan Bey beylikten devlete dönüştürmüş, yani kurumsallaşmayı sağlamış. 1. Murat devletten tam teşekküllü devlete dönüştürmüş, yani kurumsallaşmayı üst seviyeye taşımış. Fatih Sultan Mehmet ise devletten imparatorluğa dönüştürmüştür Osmanlı'yı diyoruz. Hemen bu bağlamda seçeneklere bakıyoruz. İznik Medresesi Orhan Bey döneminde açılmıştır. Bir diğer adı Süleyman Paşa Medresesi ya da İznik Orhaniyesi diye de geçer arkadaşlar. Dikkat edin, burada Süleyman Paşa'yı karıştırmayın. Süleymaniye ile Süleyman Paşa ayrı kavramlar. Süleyman Paşa Orhan Bey'in erken ölen oğlunun adıdır ve o biliyorsunuz Süleyman Paşa Rumeli'de ilk fetihleri yapan kişidir.
İznik Medresesi bu dönemde açıldı. Yaya ve müsellemlerin kurulması. Yaya ve müsellemler Osmanlı'nın ilk düzenli ordusudur ve Orhan Bey döneminde Türkmenlerden kurulmuştur. İllere kadı ve subaşıların tayin edilmesi, dolayısıyla taşra teşkilatının oluşturulması bu dönemdedir. Divan-ı Hümayun'un oluşturulması da yine bu dönemdedir. Fakat arkadaşlar Rumeli Beylerbeyliği'nin kurulması 1. Murat dönemindedir. Hemen şu püf noktasını vereyim. Rumeli Beylerbeyliği Osmanlı'da kurulan ilk eyalettir. Paşa sancağı olarak belirlenen merkez sancağı ise Manastır'dır. O yüzden Rumeli Beylerbeyliği her zaman yönetimde protokol üstünlüğe sahip birinci sırada gelen Beylerbeyliği olmuştur. Biliyorsunuz ikinci sırada gelen Anadolu Beylerbeyliği'dir. Onu da kuran Yıldırım Beyazıt'tır. Yeni sorumuz 23 Aralık 1876'da ilan edilen Kanuni Esasi'nin Osmanlı Devleti'ne getirdiği yenilik aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Kanuni Esasi deyince hep aklınıza meclisli yönetim, halkın yönetime katılması gelsin. Hemen böyle bir şey arıyoruz. A seçeneğinde veriyor. Fakat diğerlerini bir hatırlayalım mı? Osmanlı'da kanun üstünlüğü Tanzimat döneminde oluşmuştur. Kesinlikle unutmayın. Bunu dönem olarak Tanzimat dönemidir. Veraset sisteminin düzenlenmesi ise Osmanlı'da çok önceden farklı dönemlerde yapılmış. Örnek 1. Murat ülke hanedanın ortak malıdır anlayışından ülke padişah ve oğullarınındır anlayışına. Fatih ülke padişahındır anlayışına. 1. Ahmet döneminde 1600'lü yıllarda Ekber ve Erşet sistemine geçilerek bir takım düzenlemeler yapılmış. Zaten Ekber ve Erşet sistemi Kanuni Esasi'de de yer almıştır. Yani buna da ilk kez burada geçilmiyor. Hukuk birliğinin sağlanması ise Osmanlı döneminde değil, Cumhuriyet döneminde medeni kanunla olacaktır. Dikkat! Ayanlığın resmen tanınması ise yine biz biliyoruz ki 1808 senedi ittifakla 2. Mahmut döneminde gerçekleşecektir. Cevabımız Adana diyoruz. Yeni sorumuza geçiyoruz. Milli mücadele yıllarında TBMM aşağıdaki bölgelerden hangisinde otoritesini sağlamak amacıyla merkez ordusunu kurmuştur? Dikkat arkadaşlar, merkez ordusu biraz ayrıntı bir soru ve bu bilgiyi öğrenmemiz çok iyi olacak. Eminim böyle bir soru gelirse yapacaksınız. Merkez ordusu dediğinizde her zaman aklınıza Pontus hareketleri gelsin. Özellikle Pontus hareketlerine karşı bu ordu oluşturulmuş. Yani Karadeniz'de güvenliği sağlamaya yönelik olarak oluşturulmuş, komutanı Nurettin Paşa'dır. Ancak bir şeyi de burada hatırlatayım. Erzincan, Sivas ve Tunceli arasındaki Koçgiri isyanının bastırılmasında da bu merkez ordusunun faydası olmuştur. 1920-1922 yılları arasında görev yapmış güvenlik amaçlı bir ordudur diyoruz. Yeni sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelelere liderlik yapmış önemli şahsiyetlerden biri değildir? Hemen tek tek bakalım. Kazım Karabekir 15. Kolordu Komutanı.
Olarak Doğu Cephesi'nin komutanlığını yapmış. Hatta Gümrü, Batum ve Kars Antlaşmalarını TBMM adına imzalamış bizim Şark Fatihi ya da Yetimler Babası olarak bildiğimiz önemli komutanımızdır. Sütçü İmam Maraş'ta üniversitesinden aklınıza gelsin arkadaşlar, milli mücadele liderlerindendir. İsmet İnönü Batı Cephesi Komutanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı yapmış. Mudanya'yı Batı Cephesi Komutanı olarak imzaladıktan sonra Lozan'da Dışişleri Bakanı sıfatıyla imzaya gitmiş, heyetin başında yer almıştır. Şahin Bey şöyle baktığınızda Antep'te arkadaşlar bakın Antep'te Şahin Bey ilçesi vardır. Bu isimlerden hatırlayabilirsiniz bunları. Fakat buradaki Halil Kut çok önemli bir komutanımızdır. Ancak o Birinci Dünya Savaşı sırasında Irak cephesindeki Kutül Amere'deki başarıda çok önemli rol oynar. Biliyoruz ki biz burada Kutül Amere'de İngilizlere büyük bir darbe vurulmuş. Büyük bir İngiliz birliği esir alınmış. Peki milli mücadele döneminde Halil Paşa nerede? Hızlıca bir anlatalım. Arkadaşlar Halil Kut Paşa milli mücadele döneminde Anadolu'da yer almamış. Özellikle Kafkas bölgesinde Kafkas İslam Ordusu'nun komutanlığını yapmış. Sovyetlere karşı oradaki Türkistan hareketinin içinde bulunmuş. Daha sonra her ne kadar Mustafa Kemal ile görüşmüşse de Anadolu'da görev almayarak Sovyetlerle milli mücadelecilerin bağlantısını kurmak için Sovyetler'de girişimlerde bulunmuştur. 1957 yılında da vefat etmiştir diyoruz. Cevabımız Ceyhan. Yeni sorumuz 33. Türk İnkılabı ile yeni bir düzen oluşturmaya çalışan Atatürk, Cumhuriyetçilik ilkesiyle aşağıdakilerden hangisine ulaşmayı hedeflememiştir? Bakın dikkat edin, altı çizili sözcükleri çok iyi okumamız lazım. Bazen hızlı okurken hedeflemiştir, hedeflememiştir böyle karıştırabiliriz. Arkadaşlar Cumhuriyetçilik ilkesini gördüğünüzde özellikle yönetimle ilgili aşamalar aklınıza gelecek. Hemen bakalım neleri hedeflememiş olabilir? Vatandaşların yönetime katılmasını, evet demokrasiyi hedefler, bunu hedefler. Devlet ile millet bütünleşmesinin sağlanmasını hedefler. Yönetimde her türlü ayrıcalığa son verilmesini, arkadaşlar evet hedefler, ayrıcalık diyor. Ayrıcalık yani kimseye bir ayrıcalık olmayacak, herkes eşit olacak, herkesin eşit oy hakkı olacak. Toplumdaki düşünce farklılıklarının sonlandırılmasına. Burada durun. Sevgili arkadaşlar, demokrasinin en önemli özelliklerinden biri düşünce farklılıklarını korumak ve düşünce farklılıklarına saygı duyabilmektir. Dolayısıyla bunu hedeflemez. Hatta demokrasilerde mutlaka muhalefet olmalı. Atatürk bunun için özellikle farklı düşüncelerin mecliste yer alması için, hatırlayın 1930 yılında kendi yakın arkadaşı Ali Fethi Bey'e Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurdurmuştur. Bu bilgi de aklınızda bulunsun. Yine hak ve özgürlüklerin korunmasına da Cumhuriyetçilik ilkesi kapsamında hedef olarak bakabiliriz. Son sorumuz ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Atatürk dönemi Türk dış politikasında gündemde olan sorunlardan biri değildir. Arkadaşlar bakın, gündemde olan, halledilen demiyor. Dolayısıyla şu Hatay meselesi aklınızı biraz karıştırabilir. Şunu düşünebilirsiniz. Hocam Hatay meselesi Atatürk döneminde halledilmedi ki. Arkadaşlar burada halledilip halledilmemesini, yani çözülüp çözülmemesini sormuyor size. Gündemde mi? Evet, hem de ciddi şekilde gündemde. Atatürk bunun için çok uğraşıyor. Atatürk bunun için Kurun Gazetesi'nde takma isimli hükümeti eleştiren yazılar yazıyor. Atatürk Hatay meselesi için ne diyor? Benim şahsi meselemdir diyor. Dolayısıyla Hatay meselesi gündemdedir. Nüfus mübadelesi arkadaşlar 1930 yılına kadar gündemdedir. Sorunlar yaşanmıştır. Her ne kadar Lozan'da karar alınmışsa da. Yabancı okullar yine gündemdedir. Özellikle hatırlayın, Fransa Osmanlı coğrafyasında en çok okul açan devlet olarak yabancı okullar konusunu Milletler Cemiyeti'ne bile götürmek istemiş. Türkiye her zaman bu konuyu iç meselesi sayarak halletmiştir. Dış borçlar konusu gündemdedir. Her ne kadar Lozan'da takside bağlanmışsa da 1929 ekonomik bunalımından dolayı ödenmesinde güçlükler yaşandığı için tekrar gündeme gelmiş. Sonra Hover moratoriumuna göre yeniden bir yapılandırma yapılarak borçlar 1954 yılına kadar ödenmiştir. Fakat durum burada arkadaşlar, Batı Trakya Türk azınlık meselesi Kıbrıs sorunu çıktıktan sonra, yani 1950 yılından sonra Türk-Yunan ilişkilerinde aslında günümüze kadar da süren bir sorun haline gelmiştir. Burada bir şeyi daha hemen hatırlatacağım. Arkadaşlar, bir Kıbrıs meselesi, bir de Batı Trakya Türk azınlık meselesi kesinlikle Atatürk döneminde Türk-Yunan ilişkilerinde sorun olarak yaşanmamıştır. En çok da ÖSYM Kıbrıs'ı özellikle Atatürk dönemi sorunlardan olarak sorularında kullanabilir. Yani cevabımız Edirne'dir diyoruz ve bir başka AYT denemesinde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.